Okuma ve yazma öğrenmek kadar temel bir yetenek olan ChatGPT kullanımı dijital çağın gerekliliklerinden biridir. ChatGPT, dijital dünyada adeta sizin eliniz ve ayağınız olacaktır. Bu videoda ChatGPT'nin ne olduğunu, nasıl kullanılacağını ve nasıl sizin için en iyi şekilde çalışacağını anlatacağım. Bu videolara bırakacağınız beğeni ve yorumlar bir sonraki eğitim serilerimiz için motivasyon kaynağı olacaktır. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet, öncelikle Google'a ChatGPT yazalım. OpenAI.com yazan siteye gireceğim. Ardından Try ChatGPT diyorum. Sign up diyerek kayıt oluyorum. Google hesabım var. Direkt Google hesabımı bağlayacağım. Evet, Google hesabımla kayıt oldum. Evet, şimdi doğum tarihi yazıp devam edeceğim. Öylesine bir doğum tarihi giriyorum şimdilik. Buraya telefon numaramı girmem gerekiyor. Bir doğrulama kodu alacağız. Telefon numaramı girip doğrulama kodunu alıyorum. Evet, ChatGPT'yi açtığınızda şu şekilde bir ekranla karşılaşacaksınız. Şimdi hemen hızlıca başlayalım ChatGPT ile. Hatta ChatGPT'yi bize kendisi tanıtsın, ona soralım. ChatGPT nedir diyelim. Evet, kendisi cevabını vermeye başladı. Cevabı bittiğinde duracak. Evet, kendisi ChatGPT nedir'e kendi ağzıyla cevap verdi. ChatGPT, OpenAI tarafından geliştirilen büyük bir dil modelidir. Bir yapay zeka modelidir. Fakat Eylül 2021'deki bilgi kesintisine dayanır. Yani bu ne demek? İnternet üzerindeki verileri Eylül 2021'e kadar olan verilerden kendisi öğrenebiliyor ve ona göre cevap verebiliyor. Yani eğer siz Eylül 2021'den sonra yaşanmış güncel bir olayı sorarsanız bu konuda yeterli bilgi veremeyebilir. Şimdi ben bir diğer soruyla devam edeceğim. Diyeceğim ki ayda 100 bin dolar kazanmak istiyorum. Ne yapmalıyım? Evet, yine buna cevabını vermeye başladı. Ben stop generating dersem cevabı bir anda durdurur, yarıda keser. Eğer demezsem de devam edecektir. Şöyle bir diyelim. Evet, cevabı burada kesiyor. Fakat bunu devam ettirme şansımız yok. Regenerate dediğimizde bunu tekrardan sıfırdan bir soruymuş gibi algılayıp tekrardan cevap verecektir. O yüzden şimdi bitmesini bekleyelim.
Evet, ChatGPT bize ne diyor ayda 100 bin dolar kazanmak için? Yetenek ve becerilerinizi geliştirin diyor. Girişimcilik diyor, yüksek ödeme yapan kariyerler diyor, bir meslek sahibi olun diyor. Yatırım yapın diyor, gayrimenkul hisse senetleri. Bazı online işler yapabilirsiniz diyor, freelance çalışarak. Yazılım, tasarım, dijital pazarlama, içerik oluşturma gibi alanlarda. Kendi markanızı oluşturun diyor. Bir blog, bir YouTube kanalı veya sosyal medya hesaplarıyla. Network ve iletişim diyor. İyi bir ağ iletişim becerileri gelirinizi arttırabilir. Ve en sonunda da sabır ve azim demiş. Bu şekilde yorumlamış bize. Verilen bilgilerin çoğu genel bilgiler. Fakat bunu biraz daha özelleştirebiliriz. Yani ChatGPT bizim ona verdiğimiz yazıyla cevap verebiliyor. Ama biz buna mesela ayda 100 bin dolar kazanmak istiyorum değil de benim şu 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 özelliklerim var. Geçmişte şunları yaptım, şu kadar para kazandım ve ben şu anda bu alanda ya da belli bir alanda ne yapabilirim dediğinizde o alana özel ve sizin o verdiğiniz ona geçmişteki bilgilere özel tekrardan cevabını revize edecektir. Şimdi ChatGPT'ye başka bir soru soralım. Diyelim ki benim A2 düzeyinde İngilizcem var. Bunu daha iyi bir seviyeye taşımak istiyorum. Bana haftalık program yazar mısın? Evet, hemen tabii ki oluşturabilirim diyor ve genel bir haftalık program örneği veriyor. Evet, gün gün kelime hazinesi geliştirme, dinleme ve anlama pratiği, konuşma pratiği, dil bilgisi ve yazma pratiği gibi çeşitli alıştırmalar verdi bize. Evet, şimdi bir ChatGPT'ye makale yazdıralım. Türkçe bir makale olsun. Ve konumuz da yapay zekanın insanlığı ele geçirme ihtimali üzerine olsun. Şöyle diyelim. Yapay zekanın insanlığı ele geçirme ihtimalini ele alan bir makale yaz. Önce bu makalenin bize outline'ını yaz. Tamam diyelim. Ve gördüğünüz gibi başlık başlık bize outline çıkarıyor. Evet, outline çıkarmayı bitirdi. Ve biz bu başlıkların her birinde bir metin yazacağız. Diyeceğiz ki işte yapay zeka ve insanlığın geleceği. Hemen bunu kopyalıyorum. Geleceği hakkında açıklayıcı bir makale sayfası yaz.
Şimdi gördüğünüz gibi burada yazı yarım kaldı ancak kontrolden çıkmış dedi ve devamını getirmedi. Ve altta Continue Generating butonu çıktı. Burada ChatGPT'nin yazabileceği maksimum karakter sayısına ulaştığı için bu şekilde yarıda bıraktı. Ben bunu Continue Generating diyerek devam ettiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi her bir sayfayı bu şekilde yazarak ChatGPT yardımıyla bir makale, hatta bir kitap düzenleyebilirsiniz. Evet, şimdi ChatGPT'ye başka bir örnek yazdıralım. Diyelim ki siz bir masaj aleti satıyorsunuz ve masaj aletine farklı dillerde müşteriler yazıyor. İşte Japonca, Arapça vesaire. Ve bu dillerin hepsinde müşterilere cevap verebilirsiniz. Herhangi bir tercümana ihtiyaç duymadan şu şekilde yapabilirsiniz onu da. Ben bir masaj aleti satıcısıyım. Bana aşağıdaki müşteri sorusuna Japonca, Arapça, Fransızca ve İngilizce dillerinde cevap ver. Hemen şuraya da diyeceğim ki müşteri sorusu, bu ürünün faydası nedir? Evet, bana şu anda Japonca, Arapça ve Fransızca, ardından da İngilizce cevaplar verecek. Şu şekilde yarıda kalabilir cevabınız. Yarıda kaldığında Continue Generating diyerek devam ettirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bana birkaç dilde cevap verdi. Ben şimdi bunun doğruluğundan şüpheliyim. Siz de her zaman şüpheci olun çünkü ChatGPT %100 doğru cevap verme vaadinde bulunmuyor size. Mutlaka cevaplarını eğer özellikle ticari işlerde ya da resmi işlerde kullanacaksanız tekrar bir gözden geçirmenize fayda var. Şimdi ben Fransızca tarafı kopyalayacağım ve Google Translate'te çevireceğim. Bakalım doğru mu demiş. Evet, şuradan Fransızcayı seçiyorum. Fransızca, Türkçe. Bu ürünün faydaları nedir? Evet, bu masajın avantajları şunlardır. Kas gerginliğini gidermeye, stres ve yorgunluğu azaltmaya yardımcı olur. Kan dolaşımını, metabolizmayı geliştirir, kas esnekliğini arttırır. Evet, doğru duruyor verdiği cevap. Büyük ihtimalle diğer iki dilde de doğrudur. Yine onları tek tek arayabilirsiniz. Bu şekilde aslında sizin ürününüzün, mağazanızın, markanızın bir asistanı olabilir, bir tercümanı olabilir ve yapabilecekleri sınırsız bu konuda hepinizin bildiği gibi. Ve hatta şu konuda da yardım alabilirsiniz. Diyelim bir müşteri size bir mail attı ya da size WhatsApp'tan bir mesaj yazdı. Size ulaşamıyorum, işte yoğunluktan dolayı cevap alamıyorum sizden gibi. Siz de müşteriye sakin bir dille çok yoğun olduğunuzu ve ona bu yoğunluktan dolayı cevap veremediğinizi anlatıcı bir metin hazırlayın.
Şöyle diyelim onu da. Yoğunluğumuzdan dolayı müşterilerin cevaplarına cevap veremedik. Bu nedenle müşteriler için bir mail taslağı hazırla ve bu durumdan bahset. Özür dile. Evet, şimdi sevgili değerli müşterimiz, öncelikle size gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı teşekkür etmek istiyoruz. Son zamanlar yoğun talep nedeniyle müşteri hizmetleri ekibimiz büyük bir artışla karşılaştı ve bu durum size hızlı bir şekilde dönüş yapmamızı zorlaştırdı. Sizin sunduğumuz hizmetten tam anlamıyla memnun kalmanızı sağlamak için sürekli olarak müşteri hizmetlerimizi geliştirmek için çalışıyoruz. Sabır ve anlayış için teşekkür ederiz gibi güzel bir mail yazdı. Altına da şirket adınızı ve müşteri hizmetleri ekibine ekleyebilirsiniz. Hatta sevgili değerli müşterimiz yerine de direkt müşterinin adıyla hitap edebilirsiniz. Bu şekilde sizin için, markanız için bir asistan olabilir. Hatta sizin markanıza bir hakkımızda içeriği de yazdırabilirsiniz. Sosyal medya gönderilerinizde eğer gönderinizde bir açıklama metni yazdırmakta zorluk çekiyorsanız bununla ilgili de yine ChatGPT'den yardım alabilirsiniz. Eğer işe yeni birini alacaksanız, örneğin masaj aleti satan bir firmayız. İşe yeni bir personel alımı yapacağız. Personele soracağımız, işe alımda soracağımız 10 adet soru hazırla diyebiliriz. Ve aslında sizin bir işe alım elemanınız gibi bile çalışmış olabiliyor ChatGPT burada. Aynı zamanda yine yazılım konularında destek alabiliyorsunuz. Kodlarla ilgili bir sorunuz olduğunda bu kodları buraya yapıştırdığınızda ChatGPT size bu kodların neresinde hata var, nasıl daha iyi olabilir, bu gibi cevapları verebiliyor. ChatGPT aynı zamanda size çeşitli yemek tarifleri de verebilir. Örneğin bana bu akşam için salçalı ve sarımsaklı hızlı bir makarna tarifi ver diye sorabilirim. Yapılışıyla birlikte bu tarifi size detaylı bir şekilde veriyor. Hatta şu şekilde bunu geliştirebilirim. 4 kişilik bir aile için bir haftalık sağlıklı akşam yemekleri menüsü hazırla. Evet, gün gün gördüğünüz gibi size güzel bir yemek planı çıkardı.
Bunların hepsi birer örnek. Bu örnekleri geliştirebilirsiniz, kendi işlerinize kullanabilirsiniz, yeni uygulamalar çıkarabilirsiniz buradaki verilen cevaplara göre. Yani ChatGPT'nin kullanımı tamamen sizin yine hayal gücünüze sınırlı. ChatGPT'ye çeşitli roller atayabilirsiniz. Yani bir film eleştirmeni gibi davran, bir psikolog gibi davran, bir doktor gibi davran gibi çeşitli roller verebilirsiniz. Tabi burada vereceği cevaplar uzmanlık alanıyla ilgili yeterince tatmin edici olmayacaktır. Ama yine de bir yüzeysel bilgi sahibi olabilirsiniz. Örneğin bir film eleştirmeni gibi davranmasını isteyelim ChatGPT'den. Bir film eleştirmeni gibi davran. Sana söyleyeceğim filmleri oyunculuk, yönetmen, senaryo, kurgu, prodüksiyon ve benzeri alanlarda eleştir. Bunları yaparken herhangi bir spoiler verme diyeceğim ve göndereceğim. Bakalım ne diyecek. Evet, film soruyor bize. Fight Club filmiyle başlayalım. Fight Club dedim. Evet, gördüğünüz gibi ona verdiğimiz alanlarla ilgili eleştirilerini, yorumlarını vermeye başladı. Bunu şimdi durduracağım. Bir de şöyle bir şey diyelim. Ben bugün üzgün hissediyorum. Daha mutlu hissedebilmek için bana birkaç film önerisi ver. Evet, küçük açıklamalarla kendi film önerilerini vermeye başladı. Yani dediğim gibi ona vereceğiniz rollerin sınırı yok. İnternette çeşitli böyle roller de bulabilirsiniz. ChatGPT örnekleri derseniz çeşitli örnekler de çıkacaktır. Bunları da kullanabilirsiniz. Yapacağınız işlerde, hobilerinizde size yardımcı olabilir. Umarım faydası olmuştur. ChatGPT'yi diğer videolarımızda birçok defa kullanacağız. E-ticaret alanında özellikle çok fazla kullanacağız. Bize çeşitli fikirler verecek, bize çoğu konuda yardımcı olacak. Bu nedenle ChatGPT eğer bilmiyorsanız şu andan itibaren az çok kullanılır durumda olmanızı tavsiye ederim.